24 Ekim Cuma BİM Spor Malzemeleri. El yayı tekli 79 lira, ağırlık fitness eldiven 159 lira, PVC dumble 1 kilogram 2 adet 149 lira, sayaçlı el yayı 99 lira, PVC dumble 2 kilogram 2 adet 259 lira, karın kası sistemi 259 lira, yoga pilates matı 449 lira, kapı barı 289 lira, el ayak ağırlığı yarım kilo 2 adet 189 lira, dartboard set 199 lira, kemerli sporcu masaj tabancası 899 lira, vinil dumble seti 899 lira, elastik esneme bandı 139 lira, pilates yoga topu 259 lira, bükbük göğüs yayı 129 lira, karın kası egzersiz tekerleği 189 lira, fitness tekerleği 369 lira, yoga pilates esneme bantları üçlü 179 lira, beşli direnç bandı 159 lira, el kavrama kuvveti 99 lira, titreşim veren spor aleti 2199 lira, denge topu bosu 1090 lira, Twister diski 259 lira, PVC dumble 5 kilogram 2 adet 579 lira, mini step aleti 389 lira, Master spor aleti 119 lira, Pilates egzersiz roller 219 lira, yoga blok 119 lira, yoga pilates çemberi 209 lira, gergi bandı 159 lira, pilates yoga barı 189 lira, egzersiz direnç bandı 99 lira, file çanta üçlü 75 lira.